Merhaba arkadaşlar, Andaç Etkinliklerine hoş geldiniz. Bugünlük de sizlerle birlikte yine bir etkinlikle karşınızdayız. Bugün tırtılları yarıştıracağız. Tırtıl yarıştırma challenge. Hazır mısın Ayşe?
Evet. Şuradaki gördüğünüz bitik. Ya evet.
Bitiş çizgisi. Hadi aynı yere alalım. Üç dediğimizde başlıyoruz. 1, 2, 3. Bitiş çizgisini geri attı. Ayşem yapma dur. Evet arkadaşlar.
Ben
Evet yine yapalım. Olmadı. Ama çok eğlenceliydi.
evet, iyi ki de yapmışız değil mi?
Hadi evet. Hadi yapalım.
Durun ben daha hazırlayamam.
Hadi.
Dur hazırlamayı.
3. Hadi. Evet tabii sen önden başla. 1, 2, 3. Winner! Gördüğünüz gibi kazandım. Hatta bitiş çizgisini bile geçirdim. Kardeşim seninki biraz tembel tembel. Evet arkadaşlar. Elimi yiyor. Evet arkadaşlar. Ayşe kameraya bak. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Değil mi Ayşe? Arkadaşlar biz bu etkinliği yapmadan önce tırtılları falan nasıl hazırladığımızı biz bir video halinde çektik. Eğer bu etkinliği yapmak istiyorsanız o etkinliğe de ulaşabilirsiniz.
Ben masanın altına gömeyim arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şu anda bu el gördüğünüz gibi benim.